Selamünaleyküm dostlar. Evet, hava filtremiz geldi. M A M filter C elli bir sıfır sıfır bir. Şöyle göstereyim. Şurada bir yerde B M W yazısı da var. Evet, B M W'ye göre üretilmiş. Şimdi filtremizi takacağız. Takmadan önce şöyle çıkartalım. Evet, filtremiz bu şekilde. Şuralarda dıştaki koruma bezini sabitlemek için ekstra şeyler var. Puntolar var. Plastik puntolar. Evet, gördüğünüz gibi filtremiz bu. Bembeyaz. Şimdi bunu takacağız. Takması oldukça kolay arkadaşlar. Şu motor izolasyon kapağını çıkartacağız. Ondan sonra filtreyi sökeceğiz. Sonra yenisini takacağız. Sökmeden önce bir temizleriz. Bu araçlarda, B M W'lerde arkadaşlar filtreler aynı yakıt filtreleri gibi iki bakımda bir değişiyor. Yani her bakımda değişmiyor. Aracın bilgisayarında öyle yazıyor. Yani bakım kayıtlarında hep iki bakımda bir değişmiş. Çünkü zaten filtre gitar şeklinde çok büyük bir filtre. O yüzden anladığım kadarıyla her bakımda değişmiyor. İki bakımda bir değişiyor. Şimdi biz bu işlemlere başlayacağız. Filtremizi şöyle koyalım. Filtremizi yere alalım. Yine bana kızım Zehra yardımcı olacak bugün. Ben şimdi motor kapağını sökmekle başlayayım. Tut bakayım kızım. Merhaba de kızım. Merhaba de.
Merhaba.
Hmm, benim balım ya. Evet. Kazanı çıkartmamıza gerek yok. Kazanı çıkartmayacağız. Kazanı sökmeye gerek yok. Evet, kapağımızı aldık. Bakın filtre kirlenmiş. Çok kirli gibi gözüküyor ama o kadar da kirli değil aslında. Şöyle ben alayım kamerayı şöyle. Bakın şurada bir klipsi var arkadaşlar. Bu klipsi şuradan kurtarıyoruz. Kurtardığımız gibi şöyle hafiften yukarı kaldırıp kurtardığımız zaman şöyle filtre serbest oluyor ve dönüyor. Gördüğünüz gibi filtre çıktı. Şöyle baktığınız zaman leş gibi gözüküyor. Ama bu sadece dış koruması arkadaşlar. Aslında o kadar da kirli değil. Şöyle göstereyim. Yani bunun rengi zaten beyaz değil yani. Diğer filtre beyaz renk ama bu filtrenin orijinalinde de rengi beyaz değildi. Biraz araç içi kabin filtrelerine benziyor rengi. Bunun da markası S C T Germany'ydi arkadaşlar. Germany. Gördüğünüz gibi. Bu sefer M A M filtreyi tercih ettik.
Bakalım. Yani dediğim gibi bunun zaten rengi bembeyaz değildi. M A N filtreninki bembeyaz. Farklı bundan renk olarak. Evet, bunu kenara bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı filtre. İki yıldır aynı filtreyi kullanıyorum. Arkadaşlar bu kazanı sökmeye gerek yok. Yani söküp detaylı bir temizlik yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz de. Zaten temiz. Ben şöyle birazcık şey yapıyorum. Tozunu alayım diyeyim ben size. Yani bir şey yok yani. Kazan tertemiz zaten. O kadar olacak zaten. Hafiften. Normal yani, o kadar da şey değil. Gel kızım. Gel bakayım buraya. Ha, böyle tut babası. Ha, benim biricik kızım. Biricik derken bir kızım daha var tabii ki. Bu iki numara. Zaten temiz arkadaşlar. Fazla bir şey yapmaya gerek yok. Pırıl pırıl zaten. Evet. Hava filtremizi şimdi yerine takacağız. Evet arkadaşlar. Filtremizi bu şekilde koyuyoruz.
Baba, arabamız niye kayıyor?
Ve filtre, çünkü kızım park konumunda, el freni çekili değil, o yüzden filtremizi taktık. Ha, şu anda oldukça sağlam. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Yerine.
Bitti mi?
Evet kızım, taktık. Bitti. iki, dört, beş adet. Kapağımızda gördüğünüz gibi beş adet. bir, iki, üç, dört ve orta kısımda şöyle bir adet dolmak üzere beş adet ayak var. Bunları oturttuğumuz zaman filtremiz takılmış olacak. Elimi alttan koyuyorum girdi mi diye. Zaten sesten de anlıyorsunuz. Birincisi girdi.
iki girdi. üç,
Beş, altı.
dört, Beşincinin sesini duymadım ama o da girmiştir. Kontrol ediyoruz. Sağ ol. Filtre değişim işi bitmiştir. Filtre değişiminden bu kadar arkadaşlar. Kapağımız sağlam. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Evet, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın.